Mevlana'nın güzel bir e, örneği var. Bir gün dervişleriyle böyle oturmuş güzel muhabbet ediyorlar. O esnada sarhoş birisi içeri giriyor. Ağzı kokuyor falan, böyle çat pat içeri girince hemen içeriden bir kaçık akıyor, lan sen bizim dergahımıza, tekkemize, işte mescidimize nasıl sarhoş sarhoş gelirsin, üzerine böyle yürüyorlar. Mevlana diyor ki durun durun diyor. O içmiş, siz sarhoş olmuşsunuz <laughs> diyor. O içmiş, siz sarhoş olmuşsunuz. Yani burada sabretmeyi öğretmeyecekseniz ne işiniz var burada? Kıldığımız namaz bize sabretmeyi öğretmeyecekse, değil mi? Yaşadığımız hayat bizi yavaş yavaş olgunlaştırmayacaksa o zaman hocam hayat bizi olgunlaştırmazsa, çocuklarımızı olgunlaştırmazsa çok şeyleri kaybettirir. Çocuklarımızı ne yapacağız? Sabrı öğreteceğiz. Yudum yudum öğreteceğiz. Kim gibi? Hazreti Yakup gibi öğrettireceğiz. Hazreti Yakup Aleyhisselam çocukları geldiler. Ne dediler? Çocuklar gömleği kana bulamış bir şekilde yalancı bir kanla, yalancı bir kanla gömlek kana bulanmış ama hiçbir tane yırtık yok. Getirdiler çocukları Yakup Aleyhisselam'a, dediler ki babacığım Yusuf'u kurt yedi dediler. Yakup Aleyhisselam kanlı gömlek ama hiç yırtık yok. Ya dedi bu kurt ne kadar akıllıymış dedi. İçindekini yemiş, gömleğe hiçbir şey olmamış. Ama arkasından ne dedi? Çocuklarına dönüp de çok affedersiniz adi insanlar, gerizekalılar, aptallar falan demedi. Çocuklarına baktı ve dedi ki fesabrun cemil. Yapacak bir şeyim kalmadı dedi. Yani içinizdeki bu hasedi biliyorum. Çok affedersiniz ne mal olduğunuzu biliyorum. Biz olsak burada <laughs> dökülürüz, her şeyi söyleriz, sayarız. Ama Yakup Aleyhisselam çocuklarına baktı böyle, içi doldu. Fesabrun cemil dedi. Ya bana düşen artık sabretmek dedi. Yani beni Allah sizinle imtihan ediyor. Ben de sabredeceğim demek ki size. Yapacağım başka bir şey yok dedi. Yakup Aleyhisselam böyle dedi. Yusuf Aleyhisselam da sabrı öğrendi ondan. Bakın yıllarca zindanda kaldı. Zindanda kaldıktan sonra o arkadaşı biliyorsunuz ne dedi arkadaşına? Dedi ki sen zindandan çıkacaksın. Padişahın yanına gittiğinde benim burada haksız yere kaldığım ona söyle dedi. Arkadaşı gitti, unuttu. on yıl geçti. Sonra Firavun bir rüya gördü. Rüya görünce arkadaşı koşa koşa geldi. Ya sen benim rüyamı doğru yorumladın. Padişah da bir rüya gördü. Ortalık elli altı oldu. Kimse o rüyayı yorumlayamıyor. Padişah bu rüyayı yorumlayacak bir adam istiyor. Sen bu rüyayı yorumlarsan sen kurtulursun buradan dedi. Yusuf Aleyhisselam ona şöyle bakıp da lan alçak beni burada unuttun. on yıl daha burada fazladan yattım. Sana ne bu rüyayı yorumlarım ne de yaparım. Hiçbir kelime yok hocam. O gelen kişiye karşı sen beni burada şöyle ettin böyle ettin bir kelime yok. Neden? Babası da öyleydi. Yakup Aleyhisselam da öyleydi. Acele de etmedi. Tamam hemen gidelim rüyayı yorumlayayım da demedi. Ne dedi Yusuf Aleyhisselam? Önce dedi kadınları toplasınlar, önce onlarla konuşsunlar, sonra gelin beni çağırın dedi. Önce kadınlar geldi konuştu ve sonra hak ortaya çıktı. Yusuf Aleyhisselam zindandan çıktı. Sonra kardeşleri geldi buğday istemeye. Kardeşlerini gördüğünde Yusuf Aleyhisselam ne yaptı?
Ben sizin kardeşiniz Yusuf'um demedi. Ne kadar zaman demedi? O Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gelip buğday götürme olayları bir günlük, iki günlük, bir aylık değil. Bazı müfessirler bunu iki yıl sürdüğünü söylerler. Birinci yıl geldiler aldılar, ikinci yıl kıtlık devam ediyor. Bir daha geldiler aldılar. Üçüncü yıl geldiklerinde Yusuf Aleyhisselam onlara söyledi. Babasını özlemedi mi? Özledi ama kardeşlerindeki pişmanlık duygusunun oluşması için iyice minnettar olmaları gerekiyordu. Onun için sabretti derler. Yusuf sabret. Bazı şeylerde çocuklarımıza sabrı böyle Kur'an'daki ayetlerle eş dostuna karşı, arkadaşına karşı, kardeşine karşı sabretmeyi bu kıssalar üzerinden çocuklarımıza anlatıp öğretmemiz gerek. Rabbim inşallah tabii önce bize Yakup Aleyhisselam'ın sabrını versin. Yakup Aleyhisselam gibi sabretmeyi bizlere nasip eylesin. Biz onun gibi sabırlı olmasak hani bu duygu aktarımı diyoruz. Çocuklarımıza sabretmeyi nasihat ederek öğretemeyiz. Söyleyeceğiz elbette, bunu söyleyeceğiz, anlatacağız ama anlatarak değil, yaşayarak. Mesela bir eşimiz, bir dostumuz, bir arkadaşımız çok yanlış yapacak ama biz sabredeceğiz. Çocuk bizde görecek sabretmeyi. Trafikte giderken sabretmeyi bizde görecek. Bizi bizden bir şey isteyen arkadaşımıza, bir şey verdiğimiz arkadaşımıza sabrettiğimizi bizde görecek, ancak o zaman olur.